Herkese merhaba sevgili tarot severler. Kalp Gözü Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bir müddet ara verdikten sonra bugün yine bir video çekmek istedim. Videonun konusu nefret ettiğiniz o kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor, neler hissediyor. Buna dair bir açılım olacak. İsterseniz bir hem cinsinizi, isterseniz bir karşı cinsi tutabilirsiniz, fark etmez. Üç farklı deste olacak. Yine açılımı tek bir desteden gerçekleştireceğim. Evrensel Tarot destesinden. Üç farklı obje var. Birinci deste için, ikinci deste için ve üçüncü deste için. Şimdi destenizi seçtiyseniz birinci desteyle başlıyorum. Merhaba birinci desteği seçenler. Sarı maske destesini seçenler. Nefret ettiğiniz, aklınızdan geçirdiğiniz kişi hakkında öncelikle genel itibariyle nasıl birisi diye baktığımda bu kişi kendine güveni fazla yüksek birisi olabilir. Güven duygusuyla ilgili bir problemi olabilir aslında. Yani kendine güven değil, başkalarına güvenle ilgili. Kendine çok güvenen ancak başka insanlara güvenmekte zorlanan ve genellikle de konfor alanından çıkmak istemeyen, bir şeye yapışıp kalan, geçmişi çok sık düşünen, geçmişten insanlara çok sık özlem duyan birisi olabilir. Bu arada siz, sizin nefret etmenize rağmen dışarıdan insanlar tarafından hani böyle kibirli algılanan ya da işte e, antipati uyandıran birisi olmayabilir. Dışarıdan genellikle yansıttığı yüzü itibariyle insanlar tarafından sevinilen ve sevilen hoş birisi olarak algılanıyor olabilir. Dış görüntü itibariyle de çekici bulunan biri olabilir. Geçmişte bu kişiyle neler yaşadığınıza baktığımda ise geçmişte bu kişiyle sert bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Şu an herhangi bir irtibatınız olmayabilir. Bu kişi eğer bir hemcinsiniz değil de karşı cinsten birisi ise aranıza giren üçüncü bir dişil enerji, yani bu bir erkekse bir dişil enerji nedeniyle ayrılmış olabilirsiniz. Başka bir kadının, başka bir dişilin aranıza girmesiyle. Bu sebepten dolayı aranızda bir kopuş yaşanmış olabilir. Size karşı fazla rahat davranışlar sergilemiş olabilir. Ee, sizi çok fazla cepte gören birisi olabilir. İlişki içerisinde özellikle dediğim gibi karşı cinsten birisi ise. Ee, daha sonra sizi nasıl görüyor diye sorduğumda Aslında biraz özgüveni düşük birisi olarak görüyor olabilir sizi bu desteği seçenler. Yani aslında özünde adaletli, adil davranan, böyle hakka, hukuka çok önem veren, şu haksızlık, bu haksızlık, bu şekilde konuşan birisi olarak görüyor olabilir ama buna rağmen nedense özgüveninizi düşük görüyor. Çok fazla haksızlığa maruz kalan ve genelde böyle hani insanlardan haksızlık gören birisi olarak görmüş olabilir ve umutsuz, umutsuz, karamsar, hayatta pek mutlu hissetmeyen birisi olarak görüyor olabilir. Geleceğe yönelik sizlerle ilgili planlarına baktığımda bir kararsızlık hakim şu an için. Aslında asla hani bir araya tekrar gelmeyiz, yeniden kader bizi birleştirmez gibi bir düşüncesi yok. Bu karşı cinsten birisi olsa da, bir hemcinsiniz olsa da. Ama bir kararsızlık hakim. Onu da şuna bağladığını düşünüyorum. Duygusal anlamda uyuşamadığınızı düşünüyor olabilir. Yani çok farklı duygu yapılarında kişiler olabilirsiniz. İşte birinizi sevindiren bir olay, birinizi çok üzen bir olay olabilir. Ya da biriniz hiç takmayıp biriniz çok üzülen, üzülen taraf. Herhangi bir olay yaşandığında. Bu iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir. Bir taraf daha fazla değer veren insanlara, diğer taraf hiç değer vermeyen. Yani iki uçlarda, zıtlarda iki birey olabilirsiniz duygusal açıdan. Bu sebeple kararsız kaldığını görüyorum ama asla da olmaz gibi bir düşüncesi de yok. Yani sizin asla bir daha bir araya gelmez gibi bir düşüncesi yok. Bu arada sizin nefret etmenize rağmen bu kişinin sizden nefret ettiğini düşünmüyorum. Sevgi duygusunun olduğunu da düşünmüyorum ama nötr olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi asla bir araya gelmeyiz gibi bir düşüncesi yok. Geleceğe yönelik baktığımda bu kişiyle tekrardan bir karşılaşmanız olur mu? Evet dedi kartlar. Yakın gelecekte en azından şöyle bir, yani tarotun öngördüğü itibariyle altı ay içerisinde, altı ay bir yıl içerisinde maksimum. Evet, kader yollarınız tekrar birleşebilir, tekrar kesişebilir. İşte bu bir hemcinsinizde olsa ya da işte karşı cinsten biri de olsa yeniden bir iletişiminiz, yeniden bir araya gelme durumunuz, bir barışma durumunuz olabilir ama buna rağmen yeniden ayrılık göründü. Burada eğer tuttuğunuz kişi, nefret ettiğiniz kişi bir erkekse, karşı cinsten birisi ise ve siz bir kadınsanız ve bu desteği seçtiyseniz bitiren taraf siz olabilirsiniz. Sırtını dönen, dönen taraf burada bir kılıç kraliçesi çıkıyor.
Bu deste için söyleyebileceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Merhaba ikinci deste kristal kuvars taşını seçenler. Nefret ettiğiniz kişi, aklınızdan geçirdiğiniz genel itibariyle nasıl birisi? Bu kişi yalnızlığa meyilli, özünde sessiz bir insan olabilir. Aslında bu insandan da kötü bir insan enerjisi almıyorum. Ama burada gördüğüm daha çok muhafazakar birisi olabilir. İşte bir şeylere sürekli günah diyen ve kalabalıklar içerisinde çok çabuk sıkılan, insanlarla iletişim kurmakta biraz problem yaşayabilen, bazen kendi de manipülatif olabilen ama daha çok kendisine manipülasyon uygulanan birisi olabilir. Bu sebeple kendini kapatan biri olabilir. Bu kişiyle aranızda geçmişte neler yaşandı? Eğer bu bir hemcinsinizse bir çalışma arkadaşınız olabilir. Ya da işte öğrenciyseniz de okul arkadaşınız olabilir. Yani burada bir e, somut anlamda bir çalışma durumu görünüyor. Yani iş ya da eğitim olabilir, fark etmez ama e, bu kişi daha çok böyle bir e, çok çalışkan birisi imajında birisi olabilir. Sizin gözünüzde daha çok, geçmişte özellikle. E, eğer bir karşı cinsse bu kişi, e, çok fazla çabalayan taraf kadın tarafı olmuş olabilir bu ilişkide. Yani siz kadın tarafıysanız desteği seçenler, evet, bu kişi için çok fazla çabalamış olabilirsiniz ama bir türlü elde edememiş olabilirsiniz. Bu kişi kendini kapatmış olabilir size ve herkese aslında. Sadece sizle ilgili değil. Genel itibariyle kişilik yapısı kolay beğenmeyen, muhafazakar, çok seçici, bir şeylere sık sık hatta kulp bulan, eleştiren, hani üzülmektense kabuğuna çekilmeyi tercih eden bir yapısı olabilir. Bu sebeple uzak durmuş olabilir sizden. Hakkınızda neler düşünüyor, yani sizi nasıl görüyor diye sorduğumda sert bir enerjide görüyor olabilir sizi. Yani e, tavır ve davranışları otoriter, hatta biraz kaba bir enerjide görüyor olabilir. E, ondan sık sık adım beklediğinizi düşünüyor olabilir. Yani özellikle e, e, bu bir karşı cinsse Hani aranızda kötü durumlar geçse dahi ondan hep bir beklentiye girdiğinizi düşünüyor olabilir bu kişi. Ee, ve iletişim tonu sert birisi olarak bulduğunu söyleyebilirim size. Yani kibar değil de kaba konuşan birisi olarak buluyor olabilir. Ee, sert sözler söyleyen, yani illa kaba konuşmanıza gerek yok ama sert sözler söyleyen, hatta bazen sözleriyle inciten, yaralayan birisi olarak görüyor olabilir ve genelde de böyle mantığıyla hareket eden soğuk bir yapısı olan bir e, kişiliksiniz diyebilirim onun gözünde. Geleceğe yönelik sizle ilgili planlarına baktığımda sizi denemek için bir adım atma isteği olabilir. Aslında şöyle söyleyeyim. E, şu an için bir adım atma düşüncesi ve isteği içerisinde değil ama geleceğe yönelik düşündüğünde biraz daha ilerleyen zamanlarda o da beni denemek için bir adım atabilir. Ben de onu denemek için bir adım atabilirim diyor. Bu kişiyi hiç fake hesaplardan ya da başka birilerinin hesaplarından stalkluyor musunuz? Bu kişi de bunu yapıyor olabilir size karşı. Yani aslında merak ettiği bazı durumlar da var sizle ilgili, sizin de onunla ilgili. Ama burada bir saklanma, saklambaç oynama durumu var. Yani bu kişi zaten kendisini kapatmış durumda. Genel itibariyle, kişilik yapısı özelliği itibariyle kapalı biri. Duygularını belli etmeyen biri, duygularını, düşüncelerini genellikle kendine saklayan biri. Siz de bu kişiyi çok merak edip stalklamaya çalışıyor olabilirsiniz. O da bunun aslında az çok farkında olabilir. O da sizi bir yerlerden stalklamaya, sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmeye çalışıyor olabilir. Ama bunu yaparken maskesi yani böyle ben hiç ilgilenmiyorum onunla gibi bir tavrı da var diyebilirim. Kader sizi yeniden birleştirecek mi? Kupa Prensi, Kılıç Onlusu, Değnek Altılısı. Evet, aslında birleştirebilir ama yine yaralayıcı olabilir. Özellikle erkek tarafı bu birleşmeden sonra tekrar yara alabilir. Para Prensi'nden sonra gelen kılıç onlusu sebebiyle. Ama burada çok ciddi bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani bu bir karşı cinsse e, yeniden bir araya gelme durumu olsa dahi e, hani böyle düzeyli bir ilişki yerine toksik bir şekilde devam edebilir. Ondan o ciddiyeti bulamayabilirsiniz. Yani çünkü burada değnek altılısı kartı pek ciddi bir kart değildir. Hani bir, bir zafere koşmuş birisinden bahseder ama bir zafer kazanmış, işte kalabalıklar içerisinden geçiyor sevinçli bir şekilde ama buna rağmen çok ciddiyet belirten bir kart değildir. İkinci deste için de söyleyebileceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba, üçüncü deste Pembe Maske destesi. Aklınızdan geçirdiğiniz ve nefret ettiğiniz o kişi genel itibariyle nasıl biri?
Bu kişi işine gelmeyen her tür durumdan sıyrılmayı bilen birisi diyebilirim. Kolayca bırakıp giden, yani burası bana hitap etmiyor, bu insan bana hizmet etmiyor, ben bu kişiden hoşlanmadım diye hani insanları çok çabuk yarı yolda bırakabilen birisi diyebilirim. Bu herhangi bir konuda olabilir. Hem iş konusunda hem aşk konusunda, ikili ilişkilerde, sosyal ilişkilerde pek çok konuda insanları yarı yolda bırakan, arkasına bakmadan çekip giden birisi olabilir. Ve genellikle insanlardan beklentilerini çok yüksek tutan biri olabilir. Bu sebeple yani beklentilerimi karşılamıyor, bırakıp gidiyorum hiçbir açıklama yapmadan, hatta soğuk bir şekilde uzaklaşan bir kişilik olabilir. Bu kişi bir karşı cinste bir erkekse özellikle. Hem cinslerinizden birisini tuttuysanız kadın dinleyiciler için, yani bu, bu kişi bir kadınsa da eril enerjisi yüksek bir kadın olabilir, aniden bırakıp giden birisi olabilir sosyal ilişkilerinde de aynı şekilde. Geçmişte bu kişiyle neler yaşadınız? Eğer sevgili olduysanız, bu bir karşı cinsse aslında çok aşık olmuş olabilirsiniz. Yani çok masum bir aşk. Aslında hem o hem siz çok çocuksu duygular hissettiğiniz, çok masum, çok temiz duygular hissettiğiniz bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Aslında başlarda çok iyi anlaştığınız, işte ben ruh eşimi, ruh eşimi buldum, evleneceğim kişiyi buldum vesaire gibi düşüncelere kapıldığınız, hani böyle göz, gözünüzde mükemmelleştirdiğiniz bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Bu kişiyle. Eğer bir hem cinsinizse de aslında başlarda masum görünen, eril enerjisi yüksek bir kadın imajında size görünmüş olabilir. Yani hoş bir arkadaşlığınız olmuş olabilir, güzel şeyler paylaşmış olabilirsiniz. Çocukluk arkadaşınız olabilir vesaire. Hakkınızda neler düşünüyor, sizi nasıl görüyor diye baktığımda ise aslında sizi özünde çok merhametli, çok vicdanlı, böyle sürekli veren, verici, hani almak yerine genellikle vermeyi tercih eden, maddi, manevi insanlara yardım eden birisi olarak görüyor olabilir. Çok cömert biri olarak görüyor olabilir. Alma verme dengesini korumakta zorlanan biri olarak görüyor olabilir ama hani sürekli böyle ben başkalarına yardım edeyim, ben başkalarına vereyim imajında birisi olarak görüyor olabilir. Çok fazla çabalayan, kendisini çok fazla yoran insanlar için. Daha sonra da hani ben ne yapıyorum diye durup düşünen, kararsız kalan, böyle mi devam etmeliyim, bu şekilde de devam etmiyor, kendi değerimi düşürüyorum şeklinde çabucak kararsızlığa düşen biri olarak görüyor olabilir. Sizle ilgili düşüncelerine, planlarına baktığımda Bu kişinin şu an hayatında biri olabilir. Bu sebeple kafası karışık olabilir. Size bir adım atıp atmama konusunda özellikle bir karşı cinsse hayatında biri olabilir. Bu sebeple bir adım atamıyor olabilir. Ee, ama buna rağmen zaman zaman aklına gelmiyor değilsiniz. Aklına geliyor olabilirsiniz. Adım atıp atmama konusunda kararsız kalıyor olabilir. Bazılarınız için başka biri olmasa dahi acı çekiyor olabilir bu kişi. Yani aranızda bir aldatılma ya bir aşk üçgeni ya böyle çok aşırı acı verici bir olay, kalp yaralayıcı bir olay geçmiş olabilir. Bu sebepten dolayı bir karmaşıklığa düşüyor zihni diyebilirim. Bir hem cinsinizse de kafası karışık ve duygusal anlamda acı hissettiği için bir adım atamıyor olabilir. Yine aranızı birileri bozmuş olabilir burada. Kılıç üçlüsünden dolayı. Bir hemcinsiniz ise kader sizi yeniden birleştirecek mi diye sordum ben. Ee, aslında çok karışık geldi. Bir kart daha seçmek istiyorum. Denge kartı sondaki. Evet. Şimdi geldi Kılıç Prensi. Birleştirebilir ama hani böyle çok düzeyli ve dengeli bir şekilde ilerlemeyebilir. Yine bir barışma enerjisi olabilir. Güç kartından ötürü bir adım gelebilir. Eğer e, karşı cins karşı cinsten birisini tuttuysanız, yani bir erili tuttuysanız, bu videoyu izleyen üçüncü desteği, desteği seçen dişiller için söylüyorum. E, bir adım gelebilir ama e, sizi dengesiz, yani bir zeminde bırakabilir. Kararsız bırakabilir. Hani bu düzeyli bir birliktelik, düzeyli bir iletişim şekli değil diyeceğiniz durumlar oluşabilir. Ama yine de burada bir iletişim çıktı. Yani kader sizi yeniden e, birlikte konuşmayı itebilir. Diyalog kurmayı itebilir ama buna rağmen e, iletişiminiz pek sağlıklı olmayabilir. Dengesiz ilerleyebilir. Bazen çok yakın, bazen çok uzak davranabilir. Dengeyi tutturamayabilir. Üçüncü deste içinde gördüklerim bu kadardı. En son bir söz okumak istiyorum. Aslında kendi hazırladığım desteden bu sözü seçerek bu açılımı hazırladım. Sevdiğini ölçülü sev çünkü o sevdiğin bir gün nefret ettiğin olabilir.
Peygamberimizin söylediği bir söz. Yani bu söze çok katılıyorum. Bir insanı çok sevdiğimizde yıllar sonra o insandan nefret ettiğim, nefret edebileceğimizi asla düşünmeden çok seviyoruz. Ama buna rağmen hani sevginin nefrete dönüşeceği konusunda pek çok insan hani durup düşünmüyor. Ben bu insanı çok seviyorum ama ileride bana kötü bir şey yapabilir. Beni kıracak, beni incitecek bir davranışı, bir sözü olabilir diye hiçbir zaman düşünmüyor. Çok sevdiğimiz insanlara karşı fazla güven içerisinde oluyoruz. Bu aslında kendimizi yıpratan bir şey. Aslında karşı taraf için de iyi bir şey değil ama kendimiz için daha kötü. İnsan gerçekten Allah dışında sevdiği herkesi ve her şeyi ölçülü sevmeli. Yoksa gerçekten nefrete dönüştüğünü herkes bir gün deneyimleyecektir. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.